Hadi ya.
Evet.
Tamam.
Bir dakika, gelen var mı?
Of. Alan da güzel. Gelen de yok.
Gelen yok.
Ha tamam. Rahat rahat konuşun şimdi.
Tamam.
Sabitleriz abi. Ben şimdi bir ayar videosu bakarım ona akşam. Gece. Benim sabit. dört nokta ikide çalışıyor.
Senin Intel mi?
Yok. A M D.
Am ha.
A M D.
Okey.
Fark etmiyor ki.
Ya gibi mübarek. Ya gibi.
Ya abi ya vallahi ya.
<laughs>
Win aldık ya. Aha.
Aha.
Aa, nasıl ya?
Siktir. Abi nerede biliyor musunuz mu?
Nerede?
Hani, hani boştu bura?
Gösteriyorum. Şurada abi. üç numara.
Tamam. Ben tepesindeyim.
Yapmayın be.
Ya üç numara ya da onun solundaki.
Bir dakika abi.
Hızlı oynayıp ona basmanız lazım yoksa öleceğim. Helal.
Tek mi?
Ben görmedim nerede.
Geleceğim abi bir saniye. Mermi almam lazım.
Ben alırım.
Ben arkadaşı.
Tamam adam geldi, adam geldi. Beni almaya.
Arkadaşı var mı bilmediğim için.
Geldim ha, gelmiş tamam.
Daha sis oldum hatta.
At oğlum o drop'u bize. Hazırda bekliyorum bak. Hazırda bekliyorum haydi. At oğlum. Gitme. Gitme. Siktir git ya.
Yok yok atmadım.
Attı. <laughs>
Tepede.
Ha, uzak değil mi?
Motor var. Bir deneyeceğim şansımı. Çok sıkıntıysa almam.
Alırsın ya. Evet. Aa biraz uzak.
Bak gel ya.
Bir bizi çağırıyor.
Bir bizi çağırıyor. Geliyoruz.
M K var. Aldım.
Al al. Mıkı.
Sen şimdi o F P S'te o M K'yı nasıl kullanırsın var ya.
Bakacağız.
<laughs>
Win geliyor win.
<laughs> Benim acil buradan kaçmam lazım.
Bak aşağıda adam var.
Orası doludur. Aynen o yüzden dedim ya.
Bak ya çarpma. Orası sağınızda adam var beyler.
Ben geçtim zar zor. Önümde
Önümüzde de adam var ha. Tam benim işaretime gelin baba.
Biz de geçtik. Allah'tan adamlar kolsuz çıktı amına koyayım.
motor var. Çıktı tepeye.
Tam benim işaretime gelin baba. Burada bırakın.
Adamlara, adamlara döndük biz.
Arabaya bindi bunlar. Neredesin lan?
Çıkın çıkın.
Ya senin orası nasıl?
Kaçın abi, araba patlayacak.
Abi yok böyle bir şey ya. üçte üç.
Bravo.
Motor. Önümde.
Aynen orada motor vardı.
Uzaklaşıyor. Uzaklaştı. Aha burada sis var. Ne oluyor lan burada?
Oraları dolu abi. Oradan bana çok sıktılar.
Bir takımdan çatışıyorum şu an.
Motor da tepeye çıktı amına koyayım. Bilmiyoruz. Lan benim sağ tarafım sıkıntı ha. Bilmiyorum ama.
Güzel.
Geldi.
Karşıda tam bak sisin olduğu yerde bir takım var.
Tamam.
Bir tanesi fena headshot yedi.
Gördüm. Tepe.
Geri kaçtı. Bir tane
Oh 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 süper.
<clears throat> Sadece sadece yedi altmış iki lazım.
işte sağ taraf tam tırsıyordum. Abi sağ tarafa dikkat. Kırıkta adam.
Üf abi vuruyor bu silah ya.
Bravo.
Vur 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 vur. Dik analarını.
üç tane peş peşe. Oğlum oraya niye sis atıyor?
Ya piçe bak ya. Bir kilometre öteden bana sıkıyor ya. O motorla giden adam bak.
Benim yanıma bir kişi gelebilir mi?
Abi ben gelirsem sıkıntı. Beni darlıyorlar uzaktan. üç üç kişi hem de.
Geleceğim.
Ama bunlar alana nereden girecek? Soldan. Bunlar alana girerken bunları indirebiliriz. İki kişi kaldı bunlar.
Dikkat edin, yüz doksan uzaktan size sıkacaklar. Sıkabilirler.
Bak şerefsize bak bak.
Bilmiyorum, benim mavideki vurdu.
Bir tane o
Hey yavrum be. Temizledim o takımı.
Helal.
Şimdi sizin oraya döneceğim. Kırığı kesiyorum şu anda.
Şimdi iki kişi gördüm.
Uçağa doğru yaklaşıyorum. Yerimiz çok iyi.
Abi bir tane kim geldi yanıma?
Bence şey yapmayalım.
Onur, bir tanesi büyükte, bir tanesi e, şey kırık, açık kırıkta. Ama yer değiştirmiş olabilir.
Bak.
Dışarıda bir tanesi. Gördüm.
Okey.
Markımda. Bir tane yedi. Şuraya gitti. Arkadaki garajlı bir yere gitti.
Arkada. Ev, adam içeride.
Tamam.
Burada önümde.
Tırın arkasında bir tanesi.
Gördüm.
Bravo.
Gördüm. Şurada adam. Tek. Bunlar iki kişi. Bir tanesi nak. Bir tanesi bir hitli. Geldi, öbürü sizin oraya geldi. Tek başına.
Hadi be, çok az.
Canı çok az. Onu vurdum zaten.
Çok low, çok low. Atlayın hemen. Bravo.
Bravo be. Yapıştırıyor bu takım.
Hadi be.
Yapma ya. Bomba mı atmıştı?
Bombaladı.
Tüh.
Olsun olsun.
Gazdan mı sıkıyorsun lan sen?
Tam bir yerden birisi bana.
Hayır düşme ya. Yapma bunu ya. Hiç adam eksilemeyiz. Are you safe?
Yes. Alın alın. Çocuk beni almıştı vallahi.
Alacağım alacağım. Bu
Ha.
Ben de.
burada eksilmemek çok önemli abi.
Tamam, sen alacaksan ben adamlara bakıyorum.
Emre abi sen bizim sağımız solumuzu kontrol edersen. Ben soldan geldim, kimse yoktu.
Benim bu tarafım da boş ya. Herkes aşağıda.
Tabii canım. Ha, sis, sis yağmuru var orada. Evet. Hadi be.
At ya.
Herkes aşağıdaysa bizim avantajımıza.
Vay anasını, nasıl kaçtı o ya?
İşte hareket ediyorlar ya abi.
Hadi ya.
Milimle kaçıyor ha.
Aynen. Hadi be.
Giriş at denedim ama. Ona kim oynuyor oradan?
Tavşan gibi sekiyor anasını satayım orada.
Abi bir klikle aşağı iniyorum ben. Böylesi rahat oluyor.
Bir herif şurada. Lan uzak mesafeyi daha iyi sıkıyordum ya.
Ya lan fareyi.
Ne yapıyorsun lan orada?
Kürşat şov yapıyor anasını satayım.
Şey, Kürşat, yerimiz çok iyi. Ah! Abi vurdum adamı, düşmedi ipne ya.
Neredeydi o?
Gel abi gel gel. Tam aşağıda. O düşmedi, beni düşürdü.
Geliyor size.
Al, al, koruman lazım. Hadi be.
Aa, sıçtık. Kötü oldu. Ulan ne avantajlıydık ya. Aşağıdaki de geldi bize.
sekiz x'e attım gitti artık. Yiyin lan birbirinizi.
Yılan var ha. Tek oyuncular var.
Aynen.
Kürşat'a bak, şov yapmış. beş kill.
Evet evet. Sakin.
La alana ölme, bana öl.
Bekle. Bekle. Hadi be.
Ya abi nasıl olmaz?
Nasıl ölmüyor ya?
Abi beş tane mıkı yedi ya.
Ha. Son çember abi. Dikkatli ol.
Var orada o yüzden. Bitti. O öldü, o öldü.
Bir tanesi de sağ aşağında ha. Unutma.
Öldü öldü.
Abi alanın ortasında ben varım ya.
M- Merkezdesin abi.
<laughs>
Çok iyi ya.
A R ile oyna.
Bak birinci olabilirsin ha.
Sakin ol ya, boş ver. Rahat oyna.
Bak uyana bak.
Evet.
Lan otomatiği almayı unutmuşum ya.
Ah be, ah be Kürşat. Bir daha var yanında. Evet sola. Evet gördüm sol altında.
Gördüm gördüm.
O ye- yerde yerde o.
Ha. Biri daha var alt, tam altında aynen.
Abi bence hiç gösterme. Onlar da alan dışı kalacaklar abi. Onlar içeri oynarken oyna. Mecbur.
Birini düşürmem lazım abi.
Ama içeri oynarken birbirlerini vurabilirler.
Çıkıyor. Düş.
Canı bayağı azaldı onun.
Evet.
Hadi be abi.
Yapma be.
Ah be.
Of. İyiydi iyiydi. Diğeri de yılanmış bak. Cana baksana az.
As ya.
Tabii canım, onu diyorum ya.
Adamdaki cana bak cana. Adamdaki cana bak.
Gördüm.
Neyse. Güzeldi güzeldi. Az kalmıştı.
Güzeldi canım.
yedi kill. Üf.
Bravo. Tebrik ederim.
Evet ben de diğer arkadaşları tebrik ederim. Güzel öldüler.
<laughs>
<laughs> kırk bir. Oh. Ulan iki oyunda iki oyunda plat beş doldu be.
Hasara bak dokuz yüz yirmi üç.
Ohohoho.
<laughs>
Abi yalnız M K hakkını verdik.
Abi.